Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özel bir gündem maddesiyle toplanmış bulunuyoruz. Tabii yani maddeye baktığınızda başkan böyle bir yetki de istemeyebilirdi. Başkanın kendi yetkisi içerisinde bunları çözümleyebileceği maddeler var. Meclisin görevleri içerisinde başkana böyle bir yetki verilmesi meselesi yoktur. Ama önemli değil. Başkan bunu gündeme getirdiğine göre saygıyla karşılıyoruz. Burada da şunu yapıyoruz. Demek ki biz bugün Tozkoparan'ı tartışalım. Bugün tamamıyla Tozkoparan'ı tartışalım. Başkandan bilgi istedim. Başkanın verdiği bilgilere baktığımda söylediği bilgileri tartışacak noktada değilim ama dezenformasyondan bahsetti, bilgi kirliliğinden bahsetti. İşte sonra da %28'inde iyi bir rakam olduğunu söyledi. Şimdi bakın, bir sorun var. Orada dezenformasyon yapanlar sizden daha güçlüyse, sizin anlatamadığınızı onlar farklı anlatıyorsa bir sorun var. Demek ki siz iyi anlatamıyorsunuz. Demek ki siz bir şeyleri eksik yapıyorsunuz. Bunu söylerken eleştiri anlamında söylemiyorum. Şimdi başkan son dönemdeki tavırlarında bayağı siyasileşmeye başladı. Böyle restlerle çekmeye başladı. Aslında güzel, biz de rest çekmesini biliriz. Şimdi bakın, her şeye bizim eleştirdiğimiz arkadaşlarımın her söylediği noktaya bardağın siz boş tarafından dolu tarafından bakıyor tartışmasına girersek arkadaşlar hiç meclisi tartışma yapmamıza bile gerek yok. Biz gireriz, hayır deriz, siz evet derseniz çıkarsınız. Buradaki amacımız önce biz burada sorunları tartışalım, uzlaşalım, birlikte sokağa çıkıp birlikte anlatalım. Ama başkanın tavrına bakıyorum. Başkan diyor ki var mısınız? Gelin Büyükşehir'e gidelim. Kiptaş'ı getirelim. Ya siz 25 senede Kiptaş'ı buraya getirememişsiniz. 2007'den beri Tozkoparan dolara dolara real olmuş. Hadi var mısınız diyorsunuz. Kiptaş'ta olanları da geçen mecliste konuşuldu. İsmet Yıldırım'ın nerelere, ne arsaları nereye gönderdikleri konuşuldu.
Yani şimdi biz meseleyi Büyükşehir'e ya da Çevre Bakanlığı'na atmak yerine biz Güngörenliler olarak, Güngören Meclis Üyeleri olarak, Güngören Belediyesi olarak neyi eksik yapıyoruz? Arkadaşlarım eleştiri getiriyor. Diyor ki ya diyorlar efendim 2007'den beri böyle böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu sorun çözülemedi. Arkadaşlar sorun çözülememişse sorun bizdedir. İyi anlatamamışızdır. Şimdi iletişim kanalları iyi kuramamışız. Eğer karşıdaki insana bir güven verememişsek bir problem vardır. Tümünü söylemiyorum. Olabilir. Süreçlerde herkes ikna olacaktır diye bir kural yoktur. %100 mutluluk da yoktur. %100 ikna da yoktur. Ama hep sevdiğim bir terim vardır. 50+1 başarıdır. Bugünkü başkanlık sistemi de 50+1'dir. Ya biz 50+1'i yakalama gayretiyle ilgili bile yol almamışız. Sosyal konut meselesini getirdi başkan hemen. Ya oralar sosyal konut. Valla 1 milyona sosyal konut yoktur. Bakanın söylediğine göre bittiğinde 1 milyona satarsınız. 2 tane aynı dairelerden alırsınız. Demek ki sosyal konut değil. Şimdi bunu birisi söylediğinde hemen savunmaya geçip valla o binalar zaten sosyal konut dersek doğru yapmayız. Evet, orada dairelerin fiyatı bakanın söylediğine göre, hepimizin de birebir konuştuğumuza göre bittiğinde 1 milyonun üstünde olacak. Güngören'de 1 milyonun üstünde kaç tane daire var? Güngören Meclis üyeleri kendinize bir sorabilir misiniz? Demek ki orası bir tık üstte. İnsanlar da orada bir sorun anlatıyorsa biz can kulağıyla onlara dinlemeliyiz. Uzlaşı kanallarını %100 demiyorum, açık tutmalıyız. Yani şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak mümkün olduğu kadar Tozkoparan'da sosyal dönüşüm, kentsel dönüşüm noktasında itiraz etmiyoruz. Ki oradaki yaşayan insanlar da kentsel dönüşüme itiraz etmiyor. Bir şey var. Direnenler niye direniyor? Yani bir 6A maddesinin yürütmeye durdurulmasını bir zafer olarak anlatılmasını nerede biz eksik yaptık da bunlar bize karşı zafer havası atıyorlar. Sonuçta kentsel dönüşüm durdurulmadı. Sonuçta alınan karar 6A maddesi. 6A maddesi demek ki yanlıştı. Mahkeme 6 doldurulmamış demek ki. Şimdi biz buna inat ederek ya hayır mahkeme siz yanlış yaptınız derse ben şunu merak ediyorum. Yarın yürütmenin durdurulması durumunda bu madde kalktığında hukuka etkinizi tartışmaya başlarlar.
Algı budur. İktidar gücünü kullandı. Bir üst mahkemede bu kararı kaldırdı. Haksızlar mı? Haklı olacaklar. Sorun bizde. Biz bu sorunu giderirken doğru adımlar atmalıyız. Bakıyorum, Güngören gerçekten riskli. Her yerde risk var. Tabii parça parça yapılacak. Süreci hızlandıracak bir takım adımlar atmamız lazım. Nasıl yaparız? Valla bunu ben ta ilk başta söyledim. Dedim ki, bakın dedim. Güngören'deki kentsel dönüşümü ne Güngören Belediyesi, ne Büyükşehir Belediyesi tek başına, ne de bakanlık tek başına çözebilir. Bunu tüm kurumlar bir araya gelerek çözebilir. Tarafları ayrıştırarak değil, bütünleştirerek. Ekrem Başkanımızın önerdiği deprem komisyonu meselesi var. Hayır dediniz. Orada bizim parti sizin parti değil. Depremle ilgili gelin ortak bir komisyon kuralım dedi. Hayır dedik. Çünkü hep şu var. Başkanın dediği gibi eleştirmeyeceksiniz. Biz ne yaparsak doğrudur diyeceksiniz. Öyle bir dünya yoktur. Biz eleştireceğiz. Vatandaş da eleştirecek. Biz oturacağız. Vatandaşın konuşmasını, eleştirilerini dikkate alacağız. Döneceğiz, diyeceğiz ki ha burada katılmıyorum, burada katılıyorum, burada vatandaş haklı ama bakıyorum bugüne kadarki süreçte vatandaşın hiç haklı olduğu bir nokta yoktur. Musa arkadaşın değindiği rapor, ben de sosyal medyadan takip ediyorum. Ya o raporun ne gizliliği var? Niye vermiyorsunuz? Niye bir illegalite havası veriliyor? Adam yazıyor ya, bir raporu bile vermediler bize.
Size toplantı var olağanüstü.
Ne gizliliği var? Verin raporu.
Girmeye çalışacağım.
Eğer saklımız gizlimiz yoksa. Bardağın boş tarafı değil, her tarafını açalım.
Şu anda kimse yok.
Ben her tarafı açmaktan yanayım.
Hayrola?
Saklı gizli hiçbir şeyimiz yoktur. Gelin raporumu al kardeşim, git incele. Ama siz o raporu vermezseniz vatandaş orada diyor ki bak düzmece yazılan raporu kullanarak bize bunu yaptılar. Bu izni vermeyin. Tozkoparan halkı bugün sokaktaysa biz şöyle yaparak değil, zor kullanarak, ceberut devlet anlayışıyla bunları boşaltalım mantığına gitmek yerine dediğim gibi %50'yi yakalayana kadar en azından ne istiyor bu vatandaşlar? Uzlaşamadığımız nokta ne? Dezenformasyon yapanlar bizden farklı ne kullanıyorlar? Vatandaş inanıyorsa, eğer biraz önce gene Vahit arkadaşımın söylediği gibi bunlar banka bana da geliyor. Biz hesapladık 15 yılda bunu 450 bin liraya çıkacak ödeyeceğimiz rakam. Valla ben hesaplıyorum bulamıyorum ama birileri ikna ediyor.
Biz edemiyoruz. Ya yok diyorum beni arayanlara. Öyle bir şey yok. Tefe tüfeğe göre gittiğinde ki tefe tüfe vatandaş yararına bir şeydir. Ama tefe tüfeğe bile inanmıyor. Bankadan faiz alınacak deniyor. Senin adına bankaya gidilecek ve sen banka ödeyeceksin. Bunun da bileşik faizini hesapladım. 450-500 milyonu buluyor. Şimdi vatandaş ürküyor. Haklı. Biz tefe tüfeği bile anlatamıyorsak bir problem var. İletişim kanallarını doğru kurmuyoruz demektir. Bakın bunlar önemli şeyler. Şimdi efendim orada TOBİ'nde 9 tane mühendis çalışıyor diye bilgi geliyor. Yok. 4 tane vardı eskiden. Şimdi arttıysa bilmiyorum. Yani biz eksiklerimizi, vatandaşın söylediklerini, vatandaşı dinleyerek eksik bıraktığımız yerleri açarsak, niye oradaki insanlar da çok da o evlerde oturmaktan mutlu değiller? Bakın başkanla, arkadaşlarla görüştüğümüzde anlattıklarına bakıyorum. Evet, bir takım şeyleri güzel anlatıyorlar. Ama vatandaşa bunu anlatamıyoruz. Vatandaşa 180 bin lira diyoruz. Ama bu 180 bin liranın üst sınır olduğunu anlatamıyoruz. 120 bin lira ödeyen de olabilir deniyor. Şimdi daire fiyatlarından bahsediyor başkan. Ben bilmiyorum. Yani o daire fiyatlarını vatandaşla paylaştık mı bilmiyorum. Koşul ne? Gel sözleşmeye otur, senin dairenin bedelini söyleyeyim sana. Ya sözleşmeye oturmadan önce her şeyimizi şeffaf yapalım. Saklı gizli hiçbir şeyimiz yok diyorsak, arkadaş biz burada tespit ettik dairelerin fiyatını. Senin dairenin fiyatı 300 bin, seninki 500 bin.
Tam öyle. Tam öyle. Tam söylediğiniz gibi.
Ben öyle değil demedim başkan.
Yok yani sözleşmeye falan zorlamıyoruz kimseyi.
Bakın.
Gidip öğrenebiliyor bütün vatandaş.
Yok, vatandaşların çoğu oradaki şeyleri bilmiyor.
Öyle öyle. Gidip sorduğunda öğrenebiliyor. Öyle bir şart yok. Evet.
Valla şimdi bu daha kötü. Şimdi sizin söylediğinizi ben de biliyorum. Vatandaşın dairesi 300 binken 400 bin olduğunu söylüyorsunuz. Siz anlatıyorsunuz. Peki bunu vatandaşa niye anlatamıyoruz? Vatandaş sizlere ve bizlere niye güvenmiyor? Sizin söylediğinizi niye doğru kabul etmiyor? Şimdi buna hemen bir savunma geliştirilebilir. Ben diyorum ki savunma değil, bakacağımız yer. Ben bunu söylerken bu sorun hepimizin, Tozkoparan hepimizin sorunu. Oradaki mağdur olan her vatandaş hepimizin sorumluluğunda.
Ya güzel şeyler yapıyoruz ama anlamıyorlar deyip işin içinden kurtulmanın bir anlamı da yok. Sorun bizde. Bugüne kadar ben orada çok adamla konuştum. Hiç kimse daire fiyatını bilmiyor. Adama diyorum ki senin dairen ya belki 300-400 bin lira. Yok diyor ya, benim daireme 250 bin lira diyorlarmış. Ben bunları söylerken bir eleştiri mantığıyla söylemiyorum. İletişim kanallarında bir eksiklik var. Topu başka yere atmamıza da gerek yok. Evet, bir adım atılıyor. Güzel bir adım. Ben bugüne kadar Tozkoparan'da kiminle konuştuysam hiç kimse kentsel dönüşüme karşı değil. Hiç kimse. Sadece bir iki tanesi uç bir örnek vererek bana şunu söylediler. Evim yıkılsa da ben binamda kalmak istiyorum diye. Bunu söyleyen de var ama yani bunu söyleyeni çok da ciddiye almamak gerekir. Hayır kardeşim, devletin sorumluluğu bir canın bile gitmesini engellemektir. Bu nedenle sorunları tespit edelim, eksikleri giderelim, şeffaf olalım. Rapor istiyorsa rapor, fiyat istiyorsa fiyat. Bugüne kadar bunlar konuşulmamış, gelmemişsek bir noktaya lütfen bari bundan sonra kış günü ısrarla söyledik. Dedik ki başkan, Nisan ayında bu kararı aldınız. Yarın karda kışta bu insanları sokağa atmayın. Bu işi ya öne çekin ya arkaya alın. Sanki bize inattan böyle kışın ortasında tahliye kararı. Ya doğru değil. Doğru değil. Şimdi de bu aldığımız karardan halkın mağduriyetini engellemek için bir toplantı yapıyoruz. Bardağın boş ya da dolu tarafı değil. Ortak akılla gitmenin yolunu bulmak lazım. Orada da şu var. Nazım Hikmet doğumunun 119. yılını kutluyor. Biz diyor göz göze bakarak aşık olmadık. Aynı noktaya bakarak birbirimizi sevdik. Sorun tartışarak aynı noktaya bakabilmektir. Oradaki insanlar da bizim insanlarımız. Saygılar sunuyorum.
Evet.